Bisiklet yolu yapan belediye teşvik alacak. Kentsel dönüşümle birlikte ekolojik şehirleri arttırmayı hedefleyen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı 81 ilde bisiklet yolu projesi başlattı. Amaç araç kullanımını azaltmak, hava kirliliğinin önüne geçmek. Belediyelerden bisiklet yolu için proje başvuruları gelmeye başladı. Bakanlık uygun bulduğu başvurulara %45 finansman desteği sağlayacak. Bisikleti yoğun olarak kullanan Konya, Sakarya, Eskişehir, Antalya, Kütahya, Aksaray gibi belediyelerde bisikletin bir ulaşım aracı olarak trafikte yer alması hedefleniyor.